Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Sabahınız hayırlı, gününüz aydınlık olsun. Gel bakalım. Evet, bugün bu son biberimiz kaldı, onu da temizleriz. Gel bir tane. Aha bu kız da geldi bak. Şu fıstığı bir bağlayayım. Dur sen burada dur. Bunu bağlayayım öyle kaçak. Gel kızım. Bak şuna bak. Bu da ben gördüm şımarıyor ya. Mübarek. Ey baba. Gel. Bunu bağlayayım, ortalığı yıkıyor çünkü. Allah'a. Dur kızım dur. Dur prensesim dur. Aa bu da benim fıstık. Fıstık bu da prenses. Benim terlikle geziyor burada. Benim terlikle geziyor burada. He. Bu ne geziyor burada bu? Bu ne geziyor? He. Bak bak. Hı. Aha, geçelim. Ekmek alacağım. Hazırlıyor ha.
Kayfaltı.
Kayfaltı. Bu kimin kayfaltısı?
Derya'nın
Bu şekeri kahvaltı olarak biz mi yiyeceğiz?
Ama şu yerde ben yemiyorum ya şeker.
Ya şeker o kadar aklıma gerek yok ha. Mübarek insan.
Derya şimdi kapışırsa hepimiz bir yeriz.
Ha. Şuraya koy.
Şu ne? Ben şunu anam ilaçer mi o ne?
Ye bunu ye.
O ne ki?
Bu kestane şekeri. Güzeldir bu. Ye bunu.
Vallahi bilmiyorum.
Vallahi.
Neyse çıkarttım dolaptan. Bir şey koymuşsunuz de dolaba, onun adına diyemedim. Ne? Katmer küflenmiş içinde, onu da çıkarttım.
He. Ben bitti biliyorum ya.
Yok ya. Tavukları ıslayık. Onu tavukları ıslayacağım.
Bu şey alacaktım unuttum ya kabak.
Hı?
Kabak alacaktım unuttum.
Baksana şu tavuklara bak.
O büyük, küçük değil mi?
Hı?
O büyük değil mi o? Ne yapıyorsun ona?
Yaş için yağa girdim patır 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 yine sıçratır.
Hmm.
Ilıcık suyunu az.
Ona temiz mi?
Ne bileyim bana temiz diye koydum böyle ona.
Yarısını oraya döktüm.
Yaşını alsın.
Ha, repeliyorsun, depeleme bana.
Onu atacağım bunu ele onu.
Abla bu da yeni adet mi? Şimdi Mertcan'dan geldik Hatun'la birlikte. Hatun'um da burada gördüğünüz gibi. İyisin değil mi Hatun'um? Böyle bir zoba şey dolma biber serdik, kuruyor şu anda kendi. Çiğ falan düşmüyor, üzerine falan düşmüyor yani. Güzel düşüyor, kendiliğinden bir kuruyor. Aa, bu da bizim minik kızımız yani yeğenimiz, çok tatlı bir Elif Hanım'a. Şimdi ablam şey yapıyor. Ne yapıyordu? İçli köfte. İçli köfte yapıyor, bir bakalım.
Kurban oldu.
Ha. Bu şimdi Hatice ablam içli köfte yapıyor.
Yoğrulmadı, kurban oldu.
Abla şimdi bu köfte nasıl yapılıyor?
Acık.
Ha şimdi ne koydun içine abla, şimdi söyle bak.
He. Et, azıcık salça, azıcık bulgur, azıcık dövücük.
Evet. Salça. Tamam.
Acık deme, birazdı.
Biraz biraz.
Yok biz köylüyüz, biz köylü konuşalım, boş ver. Şş, Elif. Hadi bir suyu yat da yiyelim sana odadan.
Tamam.
Hadi bebeğim. Hadi sen de sor.
Hadi dışarıda koydum, sandalyenin üstünde al da gel haydi.
Bitti o. Yedi kız onu.
O duruyor orada, gördüm ben.
Ha, al da gel hadi bebeğim.
Tamam.
Tamam dedi.
Bu ne baktı ya?
He?
Kapı örtülmedi lo, bu yanlışmadı lo.
Hı hı.
Tamam. Sıcak mı soğuk mu?
Arada çok koyma aman diyeyim. Koy, doldur avucunu. Yeter, yeter.
Tamam. Şimdi bu içli köfte mi olacak?
He he, içli köfte.
İçi hazır mı?
İçi hazır.
Ne var içinde? Bir de ceviz katsam olur mu içine? Allah olmaz.
Ceviz de güzel olur. İçin içine ceviz de katsak değil mi?
Ve uyumadı ya. Yere banyoya bir çivi çak.
Dede.
Olur.
Yok bulamadım.
Bulamadın mı? <laughs>
Biraz
Bulamadı. Hadi sen oradan getir. Hadi daha böyle aldıydı tam sana.
daha şuraya bir çiviyle oturtursak.
O tutturun o üstüne şey der bir şöyle vururdu.
Ne kadar un katayım?
Hemen. Heh, yeter.
Ya yetmez ki lan, acaba.
Yeter yeter. Yok yok yeter. Onu olur.
Tuzdan vereyim.
He he, tuzu hiç yok.
Bu yeter mi?
Ama çok olur. Çorak eden. Ula çorak eden.
Yok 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 ben bana
Çorak olur. Vallahi için tuzu belli.
Al.
İçin içinde et, soğan.
Yaktım ne diyeceğim bunu? Yine şeyde sobada kaynadı.
Ben doğrarım bunu.
Yarım kazan verdiğim suyu.
He he, yarım.
Bunu hangi akıl sokuyor? Terbiyesiz ya.
Kim?
Sinek.
Başlardık dışarıdayken.
He.
Ondan sonra da kapıyı şey.
Bugün şey.
Derya gelmedi hiç oldu.
Derya.
At içine de karıştır içi Sait.
Ha. Ha.
Her yerine at, her yerine.
Bir lira yiyor
Sen niye geldin kız?
Bir şey diyecek.
Derya.
Getir.
Bunun gözü cömert.
Tamam.
Tamam.
Şuraya at, şuraya, şuraya, ha şuraya.
Sen kırak mı lan şu işte sana? Ha, kırak mı?
Yeter.
Yeter yeter.
Aa burada kaynatsaydın su kaynadı lan.
Sobayı yaktınız mı ki?
Sobaya yaktık he.
Hepsini pişirecek birdenbire pişirecek. Hep acıktınız yersiniz onu.
Hepsini yemez lan.
Oho.
O lop lop eder o. Çerez gibi gider kıyma.
Sen bir ayranını ver de gele. Yoğurdun var he.
Ha.
Sülahi ver bana.
Söyle de. Söyle mi?
Şey sülahesi var onu beğenmiyor o sülahıyı.
Sonra vardı sülahi.
Kim?
Küçük bir eder bu.
Aa, hı var ha. Hı hı.
Ver.
Ha. Hı.
Ne oldu? Sülahinin içine yoğurdu koyayım.
Abi tuz nerede tuz?
Yukarıda.
Hafif bir tuz atayım.
Tuz ne alıyorsun sen? Tuzsuz yesen olmuyor mu? Daha iyi olur.
Ayran tuzlu iyi olur.
Çok tuz atma aman diyeyim.
Sen çok, çok tuz al ablam yiyemez. Hı.
Yağ mı getiriyor?
He.
Getir ona iki çıktı rahat at, iki çıktı kuru biber at.
Tamam.
Gel kız. Köfte.
Gelsene kız.
Geliyor geliyor.
Ben kalkmalıyım burada Derya gelirse.
Yok.
Köfteye bitireceğim gelmedim.
He. Gel.
Elif'le çubuk kraker yedik, acıktık.
Afiyet olsun.
Sağ acıktık ha sabahına yedi.
Enişte de üzüm yiyor. <laughs>
Elif de enerji toplamam <laughs> gerekir diyordu.
Bizim de enerjimiz bitiyor.
He.
Benim annem.
Bir çitim de bana ver.
Doğru doğru diyor.
Bir çitim de bana getir hele. Yoksa yok bak.
Al al al.
Sen enerjini al gel hadi.
Ben de toplayayım. Anne benim anneciğim kaka duruyor.
Arkama geldin Ayşe dün mi? Sıcak ağrıyor ki.
Olsun olsun böyle. Şimdi pişti mi bu?
Bitti bu.
Ne zaman pişti kız? Ataş gibi lan şunu yiyeyim bari.
Kaynadı mı işte?
Pişti. Güzel oldu ha.
Güzel olmuş.
Çok şahane.
Az daha pişti mi olmuyor?
Hı? Acele etmedim. Derya da acıyı yiyemiyor çok. Ben de yiyemiyorum.
Yiyorsun lan ne evet.
Çekiyor hani.
Ne? Hı.
Ha, şunun içine bakalım. Aa, gel gel.
Olmamış mı? Çay mı? Çay.
Kısa güzel olur maşallah. Sırım gibi. Deryaya bir tane de soğuya da ağzına.
Kaynar.
Şu soğuklardan bir tane soğuklar.
Namaz mı kılıyorsun? Ye, ye.
Namaz kılıyor.
Geldim acele yemeğe başladım.
Hmm. O tereyağı.
Havada dün dericiydi.
<laughs> Yani.
Gene tuttu, iyi tuttu koltuğunda.
Değil mi?
Ah, şunlar senin.
Nerede koy?
Ah, koca koca bu da şu tahalak zat oldu sen. Kıymetler delik olanlar.
Hmm.
Tahalar ettim bunu. Ah, şunlar köfte de.
Hı.
Yedim. Alın gidin hemen. Durma. Şunu.
Al şu masada da yiyin ha.
İle. E?
Al şu masada da yiyin.
Valla çok güzel olmuş. Hiç demek her şey süper olmuş. Ceviz içi falan var.
Öyle hemen oraya.
Al şurada da yiyin daha masa.
Hadi namazını kılın şimdi bak sofra başla koş baş.
Sen?
Koş. Ben namaz kılayım. <laughs> Köfteyi yedik. Sıra eriye geldi kaynatmaya. Çayı da eniştem demledi sağ olsun. Ellere dert görmesin, Allah şifa versin ona.
Allah sağlık versin.
Ablam da güzel bir köfte yaptı, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Evet, ellerine sağlık. Aldık.
Köpeği saldık çayıra, Mevlam gayra.
Ben bir şey yapıyorum sen bizim üstüne.
Hayırlı akşamlar.
Evet.
Hayırlı akşamlar, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Enişte nereye gidiyor?
Telefonu görünce ha.
Sen gelsene yanıma.
Heh.
Dayın ceketinde telefonu öpüyor bana.
Herkese hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Akşamınız hayırlı, geceniz nurlu olsun. Sabahınız bereketli olsun. Allah'a emanet olun.
Ne?
Hayırlı geceler.
Araba kapalı, anahtarı yitirmedik mi?
Şükür.
Anahtarı yitirmedik.